Merhaba gençler, bugün dokuzuncu sınıf sayfa üç yüz sekiz ve üç yüz dokuzu çözeceğiz. Fakat yine derse başlamadan önce küçük bir konu anlatımı yapalım. Şimdi bu kavramlarla ilk defa karşılaşıyorsunuz. Ben kendimce bunları ilk öğrenirken, hani kafamda bir türlü sinüs ne demek, kotanjant ne demek e, oturmuyordu. Sonra basit bir mantık geliştirdim ve bir daha da unutmadım. Başlangıçta evet çok saçma gelecek ama onu baştan söyleyeyim. Ee, şimdi buraya alfa demiş, buraya B demiş, buraya C demiş, buraya da A demiş. Bakın çok basit bir mantık anlatıyorum. Bir daha unutmayacaksınız. Evet çok saçma ama çok şey e, akılda kalıcı. Kosinüs alfayı, kotanjant alfayı bir bulacağız. Sinüs alfayı, kos şey, e, tanjant alfayı başka türlü bulacağız. Bakın ko varsa komşu vardır bakın. Unutmayın. Bakın şuraya bakın. Komşu dik kenar uzunluğu, komşu dik kenar uzunluğu. Ko varsa unutmayacaksın bir daha bak. Alfanın komşusu, komşu dik kenarı hangisi? C. C. Bekleyin nasıl ayırt edeceğim hocam diye düşüneceksiniz. Bunun adının hipotenüs olduğunu bilmeniz lazım tabii. Hipotenüs. Bakın kosinüs, hipotenüs, kotanjant, nüs var mı? Yok. O zaman kos, kosinüste nüs var. A diyor. Bakın. Tekrar edeceğim, merak etmeyin. Kosinüs, ko olduğu için C, komşu dik kenar. Kosinüs, nüs olduğu için A. Bakın bir daha unutmayacaksınız. Kotanjant, nüs var mı? Yok. Ko var mı? Var. Komşu bölü karşı. Yani B. Şuraya bir daha yazayım. Sinüs. Sinüs ko var mı? Yok. O zaman karşısı. Sinüs, hipotenüs var. A. Tanjant alfa. Ko var mı? Yok. B. Nüs var mı? O da yok. O zaman C. Mantığı böyle kullanın. Nasıl başlayacakmışız? Ko varsa kosinüs, nüs varsa hipotenüs kesinlikle var. Tanjant ve kotanjant da yok. Bu arada tabii ki şuraya da beta diyelim isterseniz ve şeyle de betaları bulalım ve bazı değerlerin birbirine eşit olduğunu. Aslında şöyle diyeceğiz e, bu anlattığımız sonunda birbirlerini tümleyen açıların, yani doksanı tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşittir. Bakın şimdi sinüs beta'yı bulalım. Sinüs beta nedir? Bakın ko var mı? Yok. Karşı. Nüs var mı? Var. C bölü A. Tanjant beta'yı bulalım. Ko var mı? Yok. Nüs var mı? Yok. O zaman B. Tabii ki yani bilen, bilenler hemen öğrenmiştir ama ben bunu hiç bilmeyenler için anlattım. Kotanjant beta. Ko var mı? Var. Nüs var mı? Yok. B bölü C. Kosinüs beta'ya bakalım. B bölü A. Bakın hangisi B bölü A çıkmıştı bakın.
Bakın birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit. Alfa ile beta'nın özelliği ne? Toplamları doksan. Bakın B bölü C çıkana bakın. Beta, alfa, birinin tanjant, biri kotanjant. C bölü A'ya çıkana bakın. Alfa artı beta, biri kosinüs, biri sinüs. Yani işin özü şu, alfa artı beta doksan derece ise birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşit olacakmış. Evet, bu bilgilerle bakalım çözebilecek miyiz? Şöyle bir üç, dört, beş olduğunu, şurayı da on altı artı seksen birden kök doksan yedi olduğunu biliyoruz. Peki toplayalım. Sinüs alfa, bakın sinüs karşı bölü hipotenüs. Kosinüs alfa, kosinüs komşu bölü hipotenüs. Ne geldi? sekiz bölü beş. B'ye bakalım. Tanjant teta. Tanjant ko var mı? Yok. O zaman karşı bölü komşu. Peki kotanjant dört bölü dokuz. Zaten dikkat ettiyseniz tanjantı aynı açının tanjant değerini biliyorsanız kotanjant değerini de biliyorsunuz. Paydayı eşitleyecekmişsiniz. O da ne olur? seksen bir artı on altı bölü otuz altı. O da ne yapıyor? doksan yedi bölü otuz altı yapacakmış. İkiz kenar üçgen gördünüz. Yapmanız gereken şey tepeden dik indirmek. Neden böyle bir şey var? Çünkü kenarı indirdiğim tabanı iki eşit parçaya bölüyor. Bakın otuz ya, on beş, on, on beş. Peki sekiz on beş üçgenini de biliyoruz bakın. Bizden ne istiyor? Kotanjantı istiyor. Kotanjant ne demek? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenardan beş bölü dört. Umarım anlaşılmıştır. Bugün çok video çektim. Malum fark ettiyseniz hiç kıyafet değişmiyor. Ama gün gün farklı gelecek. Ama olabildiğince sınavlardan önce yapacağım. Tekrar edeyim. Muhtemelen e, yirmi yedisi haftası sınavlarınız diye biliyorum ama bakacağız. Hem dik hem iki eşit parçaya ayırmış. Bunu olmak zorunda. İkizkenar üçgen olmak zorunda. Bakın burası alfa ise burası alfa. Peki burası iki alfa da şu an bunun da ihtiyacım yok. Pisagor yapabilirim. Nedir? A B'nin karesi artı üçün karesi otuz altı yirmi yedi üç kök üçmüş bakın burası. Benden ne istemiş? Tanjant karşı bölü komşudan üç kök üç bölü dokuzdan kaç gelecekmiş? Kök üç bölü üç. Devam. A F'ye üçün katıymış. D F dördün katıymış. Bakın dördün katı.
Peki üç K, dört K, buranın da beş K olduğunu daha önceki derslerden öğrendik. Ama rengi değiştirmem gerekiyor çünkü orada açıları yazmam gerekir. Bakın doksan alfa ise şu üç ile beşin arasındaki açı ne olacak? Bakın şurası doksan eksi alfa. Bakın burası da ne olacak? Alfa. Yani şu açı alfaymış. Kosinüsü sormuş. Komşu dik kenar. Kosinüs hipotenüs olduğu için dört bölü beş. Peki soruyu kendimizin çizmemizi istiyor. Hadi çizelim birlikte. A B C üçgeni aldım. A B ile A C eşitmiş. on üç on üçmüş. Sinüs, şunun sinüsün değerini biliyormuşum. Tanjant C'yi sormuş. Bakın ne yapalım? Ben buradan bir dik çeksem. Burası ne olur? doksan. Sinüs değerini biliyor muyum? A'nın. Ya o yüzden dik çektim zaten. Karşı bölü komşu neymiş? on iki bölü on üç. Bakın şurası on ikiymiş. Şurası on ikiymiş. Peki burada hangi üçgen var hatırlarsanız? beş, on iki, on üç üçgeni. Geriye ne kalır? sekiz. Bakın artık tanjant C'yi bulabilirim. Tanjant ne demekti? on iki bölü sekizden dörde böldüm. üç bölü iki. Özel açıları bilmeniz için özel üçgenleri bilmeniz gerekiyor. Ben bir kez daha tekrar ediyorum. İki tane üçgen çizeceğim. Bu üçgeni çok çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hani derler ya adınız gibi bilin diye. otuz altmış doksan üçgeninde neydi? doksanın karşısı iki x iken otuzun karşısı x, altmışın karşısı x kök üçtü. doksan kırk beş kırk beş üçgeninde x x, x kök iki idi. Pisagor yaparak buluyoruz tabii ki. Sinüs otuz. Bakın sinüs karşı bölü hipotenüsten bir bölü iki. Yani x bölü iki, x bir bölü iki demek. Kosinüs altmış. Gerçi birbirinin doksana tamamlıyorlar. Bakın direkt bir bölü iki yazabilirsiniz. El alışkanlığı olsun diye bakın. Kosinüs altmışın komşu dik kenarı ne? X. Hipotenüsüne iki x. Bakın o da bir bölü iki. Tanjant kırk beş. X bölü x bir. Kotanjant kırk beş. X bölü x bir. O da bakın bir bölü iki çıkıyormuş. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu. Kotanjant ne demek? Komşu bölü karşı. Birbirlerine oran olduğu için daima bir. Peki bakın toplamları kaç dereceymiş? doksan. Sinüs A ile kosinüs B eşittir. Kotanjant A ile kotanjant B eşittir ve bir çıkar bunun cevabı. Bakın tekrar edelim. Birbirinin doksana tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Birim kare demiş. Bakın burada Z kuralını görebiliyorsunuzdur inşallah. Alfa, burası üç, burası dört ve şu kırmızı A C'nin de beş olduğunu görebiliyoruz. Peki A'yı çözüyorum. Sinüs alfa üç bölü beş. Kotanjant alfa komşu bölü karşı dört bölü üç. Bakın kaç geldi? dört bölü beş. B'ye bakalım. Kosinüs alfa dört bölü beş.
Tanjant alfa üç bölü dört. Gördüğünüz gibi bu da kaç geldi? üç bölü beş gelmesi gerekiyormuş. Duvara dayalı bir merdivenin taban düzlemiyle yaptığı açı, şöyle bir duvar olsun. Taban düzlemiyle yaptığı açı şurası kaç olsun? otuz yediymiş. Merdivenin uzunluğu iki metre ise merdivenin dayandığı noktalara kadar olan duvarın yüksekliğini bulunuz. Merdivenin dayandığı noktaya kadar olan şunu bulunuz demiş. Hesap makinesi kullanarak yapınız demiş. Ben hesap makinesi kullanmayı hani bizde yok sizde var mı bilmiyorum. Ben öyle bir şey hiç kullanmadım. Sinüs ne demekti? X bölü iki demekti. Sinüs otuz yediyi e, şimdi fizikte belki şimdi mi görüyorsunuz bilmiyorum. Bunu mutlaka göreceksiniz. Bakın otuz yedi ve elli üç. Şimdi e, sinüs elli üç sıfır sekiz, e, şey kosinüs e, şeyde e, sinüs otuz yedide sıfır altı diye hatırlıyorum ben. Ben hatırlayarak yazayım buraya. Siz hesap makinesinde e, şey yapıp kontrol edin. Buradan da gördüğünüz gibi x kaç çıkıyormuş? bir nokta iki metre çıkıyormuş. Yani şu duvar, şu merdiven, sinüsüne baktım. Şekildeki konuma sahip bir uçak yerden yedi bin beş yüz metre yükseklikte ve A B on bin kilometredir. Alfa açısının sinüsünü bulunuz. Önce sinüsü bulmak için benim neye ihtiyacım var? Hipotenüse. Bakın elimde ne var? yedi bin beş yüz ve on bin var. Sadeleştirebildiğim kadar sadeleştiriyorum. Bakın iki sıfır sildim. Demek ki buraya en son yüzde çarpacağım. Bakın yirmi beşe böldüm. yirmi beş çarpı dört, yirmi beş çarpı üç. Bakın hatta size bir şöyle söyleyeyim mi? üç çarpı iki bin beş yüz, dört çarpı iki bin beş yüz. Hatırladınız mı? üç, dört, beşin kaç katıymış? iki bin beş yüz katıymış. Peki sinüs ne demekti? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Gördüğünüz gibi zaten bu üç çarpı iki bin beş yüz demekti. üç bölü beşmiş gençler. Evet, bu bölümü de bitirdik. Birim çemberi, yani sayfa kaç olacak? Dur onu da bulayım da sonra şey olmasın. üç yüz on üç. üç tane soru var zaten ve videoyu bitireceğim. Ama burayı anlamak için biraz çaba harcamanız lazım. Şimdi çemberin tanımı neydi? Çember, şimdi koordinat ekseninde bir çember yerleştiriyoruz. Bu şu an için on ikinci sınıfın son konusu. Yani çemberin analitiği diye. Hani sekizde analitik geometri ya da koordinat sistemi gördünüz ya. Bu son konusu. Matematiğin son konusu on ikideki. Ama burası çok basit, merak etmeyin. Bakın şu bir birim, yani birim çember. Çemberin tanımı ne? Bir merkezden eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yeri ya da o kümesi diyelim. Bakın burası bir.
X kare artı y kare ne olur diyor? bir olur diyor. Yani buraya x buraya y demiş. Pisagor yapmış. Ama bakın şimdi şuna dikkat edin. Sinüs şuraya alfa desem sinüs alfa ne çıkar? Bakın. Karşı dik kenar bölü birden y. Yani şu y dediğim şey aslında neymiş? Sinüs alfa. Umarım anlaşılmıştır. Kosinüs alfaya bakın. Komşu dik kenar bölü bir. Yani o da x çıkıyor. Bunları götürüp yerine yazarsam burada. Bakın. Kos kare alfa artı sin kare alfa bu yüzden ne çıkacakmış? bir. Bu çok önemli bir formül. Bakın bunu karşıya atarsanız kos kare alfa bir eksi sin kare alfadır. iki kare farkı yapabilirsiniz. Ya da sin kare alfa bir eksi kos kare alfadır. iki kare farkı yapabilirsiniz. Peki demek ki ben koordinat ekseninde yani birim çember üzerinde bir nokta gösteriyorsam kareleri toplamı birmiş. Bir bu aklımızda kalsın. Bir de İlk yazdığım yani x yerine yazacağım şey kosinüs alfa, y yerine yazacağım şey sinüs alfa. Zaten birazdan bunun kosinüs ekseni, bunun da sinüs ekseni olduğunu ispatlayacağız ki ispatlı aynı şekilde yapıyoruz. Yani burası kosinüs alfadır. Yani ben bütün açıların kosinüsüne baktığımda hep neye bakacağım? X eksenine dik düşümüne bakacağım. Unutmayın. Peki sinüs eksenine ya da sinüsü lazımsa bu sefer de y eksenine dik düşümüne bakacağım. Ya da ben size şöyle öğreteyim. Az önce burayı ne bulmuştuk? Kos. Burayı ne bulmuştuk? Sin. Burası ne demek? X. Burası ne demek? Y. Artık x ekseni dediğim şey kosinüs ekseni, y ekseni dediğim şey de sinüs ekseni olacakmış. Taj, e, tanjant ve kotanjant da bakalım. Bakın burası bu sefer bir olacak ya. Bakın sin, tanjant alfa neydi? Karşı dik kenar bölü birdi. Bakın şurası tanjant alfa. Ve tanjant alfaya dikkat edin. Ne oluyor? Gittikçe büyüyor. Sonsuza doğru gidiyor. Peki kotanjanta dikkat edin. Z kuralından burası alfa. Komşu dik kenar bölü bir. Bakın burası zaten bir. O zaman ne olacakmış gördüğünüz gibi şu yatay eksende kotanjant ekseni olacakmış. on birinci sınıfta bunları daha ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Şimdilik bu kadarını bilseniz yeter. Yani ben sana sinüs ekseni nedir, şey kosinüs ekseni nedir dediğim zaman burayı, sinüs ekseni dediğim zaman burayı, tanjant ekseni, kotanjant ekseni bunları bilmek zorundasın. Peki. Birim çember üzerinde ise alabileceği değerleri bulunuz. Ne öğretmiştim az önce? X kare artı üç bölü beşin karesi daima ne olacaktı? bir. Yani buradan x kare eşittir bir eksi dokuz bölü yirmi beş, on altı bölü yirmi beş ne olacakmış? Ya dört bölü beş ya da eksi dört bölü beş. Hocam nasıl karar vereceğiz? Bölge derse mesela bölgede neydi? Bu da artı, bu da artı neydi? Birinci bölgedeydi. Ya birinci bölgededir bu nokta, yorum yapmak istersek, ya da ikinci bölgededir. Bakın kosinüsün eksi, sinüsün artı ya da x'in eksi, y'nin artı olduğu yer. Birim çember yardımıyla bulalım. Önce bir birim çember çizeyim ben. Şöyle. Bu birim olsun.
Bu arada gerek yok. Hani bu arada yani gerek yok derken biz tanjant kırk beşi, kotanjant kırk beşi ya da sinüs kosinüs kırk beşi bulmak için bir dik üçgen çizmemiz yeterli. Bunu bir önceki konumuzda zaten söylemiştik. Peki burası kırk beş derece olsun. Bunun bir olduğunu biliyorum. Peki ne demiştim az önce yukarıda? X, X, X kök iki. Demek ki ben hipotenüsü biliyorsam dik kenarı nasıl bulacakmışım? Kök ikiye bölecekmişim. Bakın burası bir bölü kök iki. Burası da bir bölü kök iki. Niye? doksan, kırk beş, kırk beş ikizkenar üçgen. Peki sinüs kırk beşi bulalım önce. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan bakın bir bölü kök iki. Pay ve paydayı kök iki ile genişletebilirsiniz. Kök iki bölü iki yapar. Peki kosinüs kırk beşe bakalım. O da komşu dik kenar bölü bir. O da neymiş? Yine bir bölü kök ikiymiş. Peki şimdi ne yapacağım? altmışı bulacağım. Ben onu da şöyle yukarı şuraya çizeyim. Bakın altmış derecelik bir açıyı çizip onun sinüs ve kosinüsünü bulacağım. Ama dediğim gibi dik üçgen versek de aynı şey olur. Bakın burası bir. Burası tabii ki de altmış. Çünkü sinüs altmış hesaplıyorum. doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü iki, altmışın karşısı kök üç bölü iki. Bakın zaten şu şey demek miydi? Değil miydi? Bu kosinüs altmış, sinüs altmış demekti hatırlarsanız. Açısal değer olarak. Yani şurada en başta söylediğim hani şu noktayı kosinüs alfa, sinüs alfa diye yazıyordum ya. Direkt yazabilirsiniz. Ama ben tek tek yazacağım. Bakın sinüs altmış, karşı dik kenar bölü birden kök üç bölü iki, kosinüs altmış, komşu dik kenar bölü birden bir bölü iki. Hadi gelin bir de yüz yirmiye bakalım. yüz yirmiyi de artık aynı şekil üzerinde gösterebiliriz. Önce şurada göstereyim bakın. yüz yirmi derece, şuradan yüz yirmi derece geldim. Bakın karşısını dik çekiyorum. Burası altmış, burası otuz. doksanın karşısı bir iken burası bir bölü iki. Burası da kök üç bölü iki. Bunu ezberleyeceksiniz gençler. Yapacak bir şey yok. Ya da eşkenar üçgen çizip tepesinden dikindirin. Bakın burası ne olacak? Eksi bir bölü iki. Burası ne olacak? Kök üç bölü iki. Neydi bakın bu bulduğum şeyin adı? Kosinüs yüz yirmi eksi bir bölü iki. Bu böl- bu bölgede negatifti hatırlarsanız. X ekseni. Sinüs yüz yirmi karşı dik kenar bölü hipotenüsten kök üç bölü iki. Yani otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, otuz, otuz, on beş, yetmiş beş, doksan üçgenlerini, hatta doksan, on beş, yetmiş beş üçgenini çok iyi bilmelisiniz. Neyse şimdi bakalım yüz otuz beşe bakalım. yüz otuz beşi de burada gösterelim. Bakın yine burası yüz otuz beş, burası bir.
Neydi doksan kırk beş kırk beş üçgenin özelliği? Burayı kök ikiye bölüyorum. Burayı kök ikiye bölüyorum ve hemen yazıyorum artık. Şöyle hatta biz bu sefer de şöyle yazayım. Bakın eksi bir bölü kök ikiye bir bölü kök iki. Bunun sebebini tekrar açıklayayım. Bakın burada x eksidir, x artıdır, y artıdır, y eksidir. Bu tarafa geldiği için açı x ekseni yani kosinüs negatif olacak. Şu ne demekmiş? Kosinüs yüz otuz beş. Bu ne demekmiş? Sinüs yüz otuz beş. Peki yine az önceki şeyin aynısı. E, tanjant ve kotanjant değerlerini bulunuz demiş bu sefer de. Hadi bulalım. Yine bir çember çizelim. Tabii ki neyini de bulmam lazım? Tanjant, kotanjant dediği için bakın şu ne ekseniydi? Tanjant ekseniydi. Şu ne ekseniydi? Kotanjant ekseniydi. Şimdi buna göre bir fikir yürüteceğiz ama ha, tamam. Şöyle şuraya bir küçülteyim. Bakın otuz derecelik bir açı alıyorum. Bakın otuz derece tanjantı burada keserken kotanjantı nerede kesti bakın. Şöyle bir yerde kesti. Bakın amacım ne? Burası otuz. E ben burayı bir olarak biliyorum. Burayı da altmış olarak biliyorum. Şu üçgeni bir büyük bir şekilde şuraya çizeyim bakın. Burası altmış, burası otuz ve burası bir. altmışın karşısı bir iken otuzun karşısı ne olurdu gençler? Kök üçe böleceğim değil mi? Yani ne olacak? bir bölü kök üç. Bakın tanjant otuzu bulduk. Tan otuz neymiş? Dikkat edin. Karşı dikkenar bölü birden bir bölü kök üç. Yani genişletelim bunu da kök üç bölü üç. Peki tanjant altmışı da bulabilirim değil mi? Tanjant altmışı da hemen bulabilirim. Çünkü niye? Tanjant altmışta karşı bölü e, komşudan yani bir bölü bir bölü kök üçten ne gelecek? Kök üç gelecek. Bakın bunu bulduk. Bunu bir bulabildiysem neleri de bulabilirim? Bakın hiç zorlanmadan, hiçbir şey yapmadan ilk önce yazacağım, sonra ispat edeceğim. Merak etmeyin. Kotanjant otuzu bulmak çok kolay. Yer değiştir. Ya da birbirlerinin doksana tamamlayan açılardan birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşitti. Bakın buradan da bulabilirsiniz. Kotanjant altmış. Ne yapacağım? Pay ve paydayı yer değiştireceğim. Peki. Bunları bulduk. Şimdi yüz elliyi bulalım. Ha, e, kotanjantlarını ha bulduk. Kotanjantı eğer şeklin üzerinde bulmak isteseydik onu da söyleyelim. Bakın ne olacak? Burası otuz olacak. Burası bir olacak. Bakın şu uzunluk. Yani açı altmış. otuzun karşısı bir ise burası ne olur? Kök üç olur. Bakın kotanjant otuz komşu dik kenar bölü birden kök üç olur. Hani göstermeyeyim dedim ama mecburen bir kez daha ifade etmek zorunda kaldık. Peki.
Şimdi yüz yirmi ve yüz elliyi bulacağız ama yerimiz yok. Yerimiz olmadığı için de ben şurayı bir sileyim. Ee, gerçi şurada hemen hemen her şeyi biliyoruz. Bakın yüz yirmiyi buradan göstersek yüz elliyi de oradan gösterebiliriz. Yerimiz var mı? Ha, varmış burada. Yok, hiç gerek yok. Peki çemberi çizelim. Bakın yer büyük olunca büyük çizebiliyorum ama bazen ben de e, ya şeye alışmışım. Bu arada bir sohbet de edelim. Hep P D F şeklinde paylaşmaya alışmışım. Öğrencilerin fazla kağıdı gitmesin diye şey yapıyorum. Diğer kanaldan kalan bir özellik yani. Peki şurası yüz otuz beş, şurada şurası yüz elli olsun. İkisi de hemen hemen aynı şey demek. Bakın şeyleri de çizelim. Ee, eksenleri de çizelim. Bakın neydi? Bu tanjant ekseniydi. Biraz kötü oldu. Bu neydi? Kotanjant ekseni. Bu ne? Tanjant ekseni. O kadar da kötü olmasın. Şöyle bu ne? Tanjant ekseni. Bu ne? Kotanjant ekseni. Bakın aslında çok zor değil. Burası yüz otuz beş derece olsaydı, tabii benim amacım ne? Şu noktanın koordinatıyla tanjant ekseni nerede kesiyor? Bu noktanın koordinatını bulmak. Basit gençler. Çünkü niye? Burası doksan ise burası kırk beş. Bakın burası bir, burası bir. Burası ne olacak? kırk beş. Bakın ben bunu bulacağım ya. Koordinata dikkat edin burada. Bu bölgede x eksi y artıdır. Bakın bu artı, bu eksidir. Kotanjant yüz otuz beş, tanjant yüz otuz beş. Merak etmeyin, çok kolay. Karşı bölü komşudan bir. bir ama ne olacak? Eksi bir, eksi bir. Niye? Çünkü bu bölgede biri artı biri eksi. Şimdi kaç derece demişti diğerine de? yüz elli miydi? Hayır, gerçi yüz otuz beşi sormamış ki, ben kendi kafama göre buluyorum. Ama bir şey değişmeyecek bu arada. Yalnızca açıyı değiştireceğim. Şunu yazayım bari de şurası yüz elli olsun. Çok pardon, zamanınızı çaldım. Hemen şurayı düzeltiyorum. Burası kaç olsun diyoruz? yüz yirmi olsun. Yani burası doksan ise şurası otuz olsun. Mecburen burası ne olacak? altmış. altmışın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü kök üç. Bakın kotanjant e, yüz yirmi ne oldu? Bakın şu ekseni nerede kesti? bir bölü kök üçte ama dikkat edin burası eksi. Tanjant yüz yirmiye bakalım şimdi. Gerçi bunu biliyorsunuz, eksi kök üç geleceğini az önce konuşmuştuk. Bakın doksan, otuz daha yüz yirmi, buraya ne kalacak? altmış. Burası ne olacak? otuz. Burası ne olacak? doksan. Burası bir zaten birim çember. otuzun karşısı bir ise burası kök üç. Bakın kök üç ama x'in altında olduğu için eksi kök üç. Bakın az önce burada pozitif çıkıyordu. yüz elliye dikkat edin şimdi.
Burası doksan, doksan. Bakın burası kaç olacak? otuz. Z kuralından burası otuz. Farklı bir yöntem gösteriyorum. İkisini de anlamaya çalışın. Direkt doksan altmış demedim. otuzun karşısı bir ise burası kök üç. Bakın burada neyi bulmuş oluyorum? Kotanjant yüz elliyi, bakın kotanjant yüz elliyi kök üç bulmuyorum. Bu x ekseni burada negatif olduğu için eksi tanjant yüz elliyi de ne olarak bulacağız? Eksi bir bölü kök üç bulacağız. Niye? Birini biliyorsam diğerini de biliyorum. Fakat yeni bir konu olduğu için gösterelim. Bakın burası yine otuz, burası bir, altmış. altmışın karşısı bir ise otuzun karşısı bir bölü kök üç. X'in altında olduğu için eksi bir bölü kök üç. Yani umarım anlaşılmıştır. Aslında basit ama hani e, yani genel mantığı bu. Bir toparlayacak olursak şu birim çemberi, çünkü anlaşılması en zor olan yer orası biliyorum ki. Bir kez daha toparlayıp alfa malfa deyip işi bitirelim. Nasıl matematik hocası alfa malfa? Ya işte açıları bilinmeyen şeklinde ifade edelim demek istiyorum. Bakın burası tanjant ekseni, burası kotanjant ekseni. Bakın bir şey daha öğretip bir bakın. Şöyle çektiğimde şu bulduğum şey, şurası sinüs alfa, hatta alfayı da yazalım. Hocam ne soruyorsa sorsun bakın. Şu bulduğum şey kosinüs alfa, şu bulduğum şey sinüs alfa. Hatta bir kez daha yazalım. Bakın burası sin alfa. Burası kos alfa. Şu uzunluk tan alfa. Z kuralından bakın burası da alfa. Şu uzunlukta kot alfa. Bütün mevzumuz bu. Umarım anlaşılmıştır. Bir şey daha gösterip bitireceğim artık. Yoruldum. Bu kaçıncı video bilmiyorum. Bu da ne olsun? Şöyle beta olsun. Kırmızıyla yapalım. Bakın şu açı beta. Bakın şu uzunluğa hemen ne diyeceğim? Kotanjant beta. Şu uzunluğa ne diyeceğim? Tanjant beta. Neye dikkat edeceğim? Eksi olacaklar. Neden? Çünkü bu bölgede eksiler de o yüzden. Anlaşıldı mı bakın? Şu uzunluk kotanjant beta x'in neresine geliyor? Negatif olduğu yer. Bakın şu uzunluk nedir? Negatif tanjant beta eksilerini alacağım. Bu bence toparladı diye düşünüyorum. Birim çemberi anlamamıştınız, toparladı diye düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın sevgili dokuzuncu sınıflar.